Evet arkadaşlar, ben ve Akif ile yeni gösterimiz başlıyor. Ben kendimi ilk baş bir tanıtayım. Benim adım Taha, soyadım Özcan. 6'ya gidiyorum. Ve Kocaeli'de oturuyorum. İzlemenizi de bekliyorum. Şimdi sıra Akif'te.
Merhaba arkadaşlar. Ben 2'ye gidiyorum. 8 yaşındayım. Kocaeli'deyim. Gösterimizi inşallah beğenirsiniz.
Amin diyoruz ve biz de bu gösteriye başlıyoruz. Şimdi elimizde bir tane para var. 25 kuruşluk bir para. Şimdi bu parayı alıyoruz. Tamam. Bunu tamam, elimiz böyle. Tutuyoruz bardağı. Vuruyoruz. Bunu içine sokmaya çalışacağım. Girecek mi o da kesin değil. 1, 2, 3. Evet. Şimdi tabii birinci sihirbazlığımızdaki gibi kamerayı durdurmadık. Buna emin olabilirsiniz. İsterseniz bir şey yapmayın ama ben yemin bile ederim. Şimdi size bunun numarasını anlatacağım. Aslında burada bir tane para ver derken iki tane parayı yan yana gösteriyorum. Birleştiriyorum. Bakın. İki tane para. Ben size bunu gösteriyorum. O anda bunu elime alıyorum. Buraya kapatıyorum. Bakın. Burada bu para. Böyle kapatıyorum. Bununla vuruyorum. Vuruyorum. Hop içinde. Bu para da bu elimde tabii. Bizi devamlı izlemenizi ve beğenmenizi istiyorum. Lütfen beğenin.